Yağını ilave et. Nereye gidiyorsun? Hadi. Tamam. Efendim yepyeni bir videodan selamlar. Hangi saatten izliyorsanız o saatten günaydınlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz kanalımıza. Dün parka inmiştik. Dün günlerden pazartesiydi ama pazar gibi bir pazartesiydi. Dün 19 Mayıs olduğu için tatildi ve çocuklar evdeydi. Böyle akşamüstü parka indik. Gelince de şöyle sütlaç çırptık, yaptık, pişirdik. Dolaba kaldırmamıştım yensin diye. Şimdi bunları dolaba kaldıracağım. Hatta yemişiz yani çoğunu. Sonra yine haftaya başlıyoruz. Bugün de pazartesi gibi bir salı günü yaşayacağız. <laughs> Haftanın ilk günü gibi oldu bugün de. Neyse işte kalktık. Şimdi çocuklar için kahvaltı hazırlayalım. Beslenme için de kek yapmıştım akşamdan. Beslenmeye de kekim var hazır. Annemler hastaneye gidecek bugün. Şeker takip listesi oluşturmam gerekiyor. Şekerini böyle WhatsApp'ta bir grup oluşturmuştum kendi içimizde. Oraya not etmiştim. Onları kağıda geçirmem gerekiyor. Çocukları gönderdikten sonra onu yaparım. Öyle sağlıklı bir gün diliyorum hepimize.
Kutusu nerede onun?
Bol bol su tüketelim. İlaçları alırken. Aha bir tane bir burada kedi var minik. Gel pis, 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 pis. Gel mama vereceğiz. Beşiktaş yok. Soranlarınız olmuştu. Buradan cevap olsun. Ama başka kedilerimiz var. Böyle arada geliyorlar, gidiyorlar. Mahallemizde kedi dolu.
Ama bunu gördünüz. Siz duydunuz. Ben böyle. Anne ben acıktım. Anne ben acıktım.
Hayır, daha var. Abi limon tuzlanıyor, şeye götürdü. Dışarıda diyemem ya.
Kenara bırak, kenara alır. At kuyruğu mu yapacağız?
Hı hı.
Okul vakti geldi. Hadi bakalım. Son zaten. 3 hafta falan kaldı şimdi. Kurban Bayramı tatili girecek araya.
Bir hafta.
Sonra karneler.
Evet.
Bu arada Çanakkale gezimiz olacak.
Hatice halam
Çanakkale'ye geleceğiz.
buraya gelecek. Bize çiğ köfte getirecek. Bize poğaça getirecek. Bize bütün her şeyi yedirecek.
Nisanur'un okul gezisi var. Sınıf gezisi daha doğrusu. Okul gezisi değil. Nisanur'un sınıf gezisi olacak.
Ya.
Sınıf arkadaşları ve öğretmenleri ve velilerle.
Ya. Of.
Mehmet de yuva yapıyor. Yapamıyor. Yardım etsene Nisanur.
Hümacığın da daha önce izlediğiniz kaynana gelin gösterisi, müsamere var.
Arkamı örtün.
Yıl sonu gösterisi var.
Hayır örtün.
Sadece o yok ama bir sürü, yani bütün sınıf arkadaşları böyle güzel güzel şeyler ezberlediler. Onların gösterisi olacak.
Ya hayır örtün.
Ayakkabını giy hadi. Gel Mesut. Öyle işte yılı kapatıyoruz.
Ya görmeyin.
Güzel bir yaz tatili bizi bekliyor.
Güzel bir yaz tatili geçiriyoruz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Ya arkamı görmeyin.
Son görmüyoruz biz seni. Son 3 hafta falan işte. 4 hafta işte Kurban Bayramı tatili de girecek.
Ya ayaklarımı görmeyin, görmeyin.
At kuyruğu mu? Ne yapıyoruz? 2 kulak. Tamam.
Şöyle. Ama biraz hızlı çünkü 10 metre.
Aha. Kapattım.
Anne, ya ayakkabım kurumadıysa? Anne.
Yapacak bir şey yok.
Öbürünü giyersin ama bence kurumuştur, 2 gündür duruyor.
Biraz daha kapatın önümü de.
Anne.
Önün.
Her yerin kapalı sadece. Mehmet nerede? Göreniniz var mı? Allah Allah. Asla görmüyorum. Asla.
Ya anne.
Asla görmüyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Zihin açıklığı versin.
İyi dersler. Amin.
Güle güle gitsin, güle güle gelin.
Amin.
Öğretmeni iyi dinleyin. Derslerinizi iyi dinleyin.
Anne ineyim.
Allah kazadan beladan korusun Rabbim herkesi.
Amin. Tüm herkese.
Anne ineyim anne.
İnebilirsin Mehmet. İnin Hüma ile el ele tutuşun.
Ne yapıyorsun anne?
Ya anne.
Benden iyi kullanıyor bak. Geri geri gelirken manevralara.
Kimmiş?
El falan bırakıyor bir şeyler.
Tabii ki de. Kimmiş?
Rutin turumuzu da atalım.
Aa, anne buradan. Şurada.
Hayır, oraya çok güneş. Kafana güneş geçer. Buraya getirsen iyi olur. Ben suyu döküyorum. At balıkların içine. Dının, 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 dının.
Su gelsin. Benim adım bir. Yıkayayım değil.
Adım 2, 2, işte ben 3. Bunu yapmak 3. Benim adım 1. Benim adım 5. Bunu yapmak 3. Hadi. Yarıda benim adım 9. 10. Mother başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ama senin yakının
Hı?
Hey, işte sıradaki anne.
Hı?
Buna şampuan gerekiyor mu?
Yok anneciğim. Sen kullandığın ilaçların kağıtlarını da yanına al anne.
Kağıt burada.
Soruyor çünkü. Buraya da ölçtüğümüz şekerleri not edeceğim. Verir gösterirsiniz doktora.
Aha kağıt.
Ha,
Koydum.
bu şey. Kalp şeyi çekilmişsin o herhalde.
Hmm.
Kullandığın ilaçları diyorum. Neymiş şimdi? Nereye not etmiştim? Dersin işte 500'e yükseldi dersiniz Çiğdem abla.
Hmm.
Sen annenin yanında girersin zaten.
Hı hı.
3 Mayıs'tan beri, 3 Mayıs'ta şekerin yükseldi Elmas anne. Elmas Hatun, haberin var mı? Ertesi gün anneme soruyoruz böyle böyle oldu, haberin var mı? Haberi yok.
Hı hı.
Akşam iğne vurduk, haberin var mı? Haberi yok.
Şu çantanın birisini versene.
Anne.
Efendim Mehmet.
Bunu suya koyamıyorum.
Tamam, bir dakika.
Yere bırakabilirsin.
Aldım tamam anne.
Tak beliye. Yok.
Benim mi?
Sar belune belune.
Bir köpük koysun.
Bunlar var burada hep dökülmüş.
İkisi beraber karışsın.
Al tamam. Tohumun poşette ne işi var acaba? <laughs> Orada.
Ha, aha bak.
Ne tohumu? Lahana. Ha, maydanoz dereotu diyordunuz.
Aynen.
Üstüne geldi hep.
Gel.
Tohum biçeceksin, tohum çıkaracaksın.
Ha. Dökülmesin diye.
Ama döküldü.
Poşetlerimi boyuna şey yapıyorlar.
Mehmetçim, şunu babaanneye vereceğiz.
Ne? Ver ben vereyim.
Poşetini koysun ver.
Aferin oğluma benim. Aferin benim oğlum.
Ara öğünü niye de öyle inersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
İneceğiz mi? Aradı mı?
Anne.
Ha.
Anne. Hayır. Ne yiyor hem anne?
Yoğurt sana da koyayım mı?
Evet. Neyi?
Neli, tarçınlı mı naneli mi istersin?
Ver.
Hiçbir şeyi.
Hiçbir şeyle.
Hiçbir şeyi. Hiçbir şeyi naneyi de değil.
Yoğurt vereyim mi sana?
İstiyorum.
Ben sana vereyim o babaannenin, gel.
Ama nane değil.
Tamam.
Ve tarçınlı değil.
Ekmekle.
Ekmek sadece. Ekmek karıştırılmış.
Hmm.
Yoğurt yoğurt yapıyor.
Kime vereceğim?
Sen balkona git otur halanın yanına.
İzliyorlar ya. Bize abone olmayı unutmayın.
Halanın yanına git, getiriyor.
Ben bunu yemeyeceğim.
Elleme elleme.
Bana
Gel böyle otur. Gel burada yer var bak.
annem bana getiriyor.
Burada mı yiyeceğim bir daha bunu?
Ha.
Tamam.
Git balkona otur dedi.
Tamam.
Çok güzel olacak. Hem de yoğurt ekmek.
Hı hı.
Cıp cıp mı yaptın akşam?
Ne?
Cıbı cıbı çıp çıp.
Yoğurtlu ekmek.
Anne.
Yoğurtlu ekmek yapmış sana.
Anne kaçtı yalnız.
Hı?
Yaslan arkana.
Hayır.
Tenceredeki yoğurdu bozdum Çiğdem abla. Alacağın zaman ondan alırsın.
Ha, hangisi ama?
Büyük tencere.
En büyüğü. Tamam. O şeyde otursak anne.
Yoğurtçu güzeli.
Geçen oturduk ya ne güzeldi değil mi?
Sen de yeseydin bir şeyler.
Ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Hadi görüşürüz.
Hadi geliyorsan gel.
Hayır gel. Sen üstün müsait değil. Annemleri uğurladım. Kıvırcıklarımı toplamıştım. Onları suya bastım. Kısır yapacağım. Misafirimiz gelecekmiş. Haber verdiler az önce. Annemi aradılar. Bir akrabamız. Şöyle hemen buzluktan sarmamızı çıkardım. Bu biraz çözülsün. Tencereye dizeceğim. Bir de yeşil mercimek çorbası koyalım. Çorbasız olmaz. Suyunu koyacağım, salçasını koyacağım, soğanını, bir havuç, bir patates. Çorbamı koydum. Buzluktan çıkardığım yaprak lahana sarmalarımı da şöyle gelişi güzel tencereme dizdim. Buna çok su koymayacağım. Çünkü zaten buzlu olduğu için buzu da çözünecek bir yandan. Suyunu koyalım, tuzunu koyalım, yağını ilave ettim. Bu da pişmeye bırakalım ocağın üstüne. Böyle elim ayağıma dolandı ya, birden aradılar. Konum at biz geliyoruz dediler. Gelsinler, buyursunlar tabii ki. Şimdi annemler de gidiyor ya, bir anda böyle telaş oldum. Kısır için bulgurumu ıslattım.
Bulaşıklarım da beni bekliyor. Bu arada makinede yıkanacakları attım da elde yıkanacakları da hemen akıtayım. Bir de turşu kavuracağım. Şöyle ortalığı da bir üstten topladım. Mehmetçim de suyla oynamayı bitirdi. Onun üstü değişti. Dün sütlaç yaptım demiştim ya videonun başında. Onun kazanı yıkanacak, beni bekliyor. Kısırım içinde salça kavurdum soğanla. Annemler de geldi şimdi hastaneden.
Misafirlerimiz geldi.
Ha Mehmet bak.
Mehmet'e ne getirmiş bak.
Senin adamın geldi.
Al.
Al.
Halana getirmiş bak sana.
Al.
Oo hala çikolata getirmiş sana bak.
Al oğlum.
Ben artık bende para var.
Misafirlerimiz ateş almaya gelmiş. Hemen kalktılar, gidecek yerleri varmış başka.
He.
Hadi.
Siz ne yaptınız doktorda? Çiğdem hala ne yaptınız? Ne dedi doktorcuğunuz?
Biz yarın tahlile gideceğiz. Tahlil istiyor.
Ha, evet. Zaten bir kere doktora başladım mı ayağın oradan kesilmiyor.
Ha.
Olsun, sağlık olsun.
Aynen. Oradan da oğlan mezar üstüne gidelim dedi. Oraya gittik.
Ha, Allah kabul etsin ziyaretinizi.
Amin. Hem ticaret hem
Ölmüşlerimize rahmet olsun diyelim.
ha, ha, aynen.
Efendim bu videomuzu da böyle kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İnşallah.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ha, inşallah.
Hoşça kalın.
Ha, hoşça kalın, dostça kalın.